2026 Toyota C-HR, Toyota'nın kompakt SUV segmentinde yeniden tanımladığı bir model olarak karşımıza çıkıyor. Tasarım, performans ve teknoloji açısından markanın geleceğe yönelik vizyonunu yansıtan bu araç, şehirli sürücülerin beklentilerini aşmak için her detayıyla titizlikle geliştirilmiş. Yeni nesil C-HR, Toyota'nın dinamik tasarım dilini en ileri düzeyde yansıtıyor. Keskin hatlara sahip gövde yapısı, aerodinamik çizgilerle birleşerek hem sportif hem de sofistike bir görünüm kazandırıyor. Ön bölümde yer alan ince led farlar ve geniş ızgara, araca güçlü bir karakter kazandırırken arka tarafta keskin stop lambaları ve entegre spoiler, modern bir estetik bütünlük oluşturuyor. Aracın genel silüeti, coupe tarzı tavan yapısıyla birleşerek C-HR'ı segmentinde oldukça dikkat çekici hale getiriyor. Toyota'nın yeni platformu üzerine inşa edilen bu model, daha dengeli bir sürüş, artırılmış rijitlik ve sessiz bir kabin sunuyor. İç mekana adım attığınızda sizi kalite ve ergonomiyle harmanlanmış bir atmosfer karşılıyor. 2026 C-HR'ın kokpiti, sürücü odaklı bir düzen anlayışla tasarlanmış. 12.3 inç dijital gösterge paneli ve yüksek çözünürlüklü dokunmatik multimedya ekranı, modern bir teknoloji deneyimi sunuyor. Toyota'nın yeni nesil bilgilencence sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle birlikte geliyor. Premium malzeme kullanımı, yumuşak dokulu yüzeyler ve ambiyans aydınlatmaları iç mekanın kalitesini yükseltiyor. Ayrıca koltuklar, hem uzun yol konforu hem de sportif sürüş desteği düşünülerek geliştirilmiş. Geniş diz ve baş mesafesi, arka koltuklarda da ferah bir alan sağlıyor. 2026 Toyota C-HR, hibrit teknolojisinde Toyota'nın yıllardır geliştirdiği deneyimin bir sonucu olarak enerji verimliliğinde çıtayı yükseltiyor. Yeni modelde 1.8 litrelik ve 2.0 litrelik hibrit motor seçenekleri sunuluyor. 1.8 litrelik versiyon şehir içi sürüşte mükemmel yakıt tasarrufu sağlarken, 2.0 litrelik hibrit motor daha güçlü bir performans isteyenler için ideal bir seçenek oluşturuyor. Elektrikli motor desteği sayesinde C-HR hem düşük emisyon hem de yüksek tork sunuyor. Toplam sistem gücü versiyona bağlı olarak 140 ila 197 beygir arasında değişiyor. Geliştirilmiş EEC şanzıman sistemi, pürüzsüz vites geçişleriyle sürüş konforunu artırıyor. Sürüş deneyimi açısından Toyota C-HR oldukça dengeli bir karakter sergiliyor. Yeni TNGA platformu, aracın ağırlık merkezini düşünerek virajlarda daha iyi yol tutuş sağlıyor. Süspansiyon sistemi, şehir içinde konforu korurken otoyolda da stabil bir sürüş hissi veriyor. Elektrikli direksiyon sistemi, hassas tepkilerle sürücünün araca hakimiyetini güçlendiriyor.
Hibrit sistemin sessiz çalışması, iç mekanda neredeyse tamamen elektrikli bir otomobil hissi yaratıyor. Eco, normal ve sport sürüş modları sayesinde kullanıcılar sürüş tarzlarını anında değiştirebiliyor. Güvenlik konusunda Toyota, 2026 CHR modelinde yine iddialı. Toyota Safety Sense 3.0 paketi standart olarak sunuluyor. Bu sistem, adaptif hız sabitleyici, şeritte